Efendim merhaba. Necmettin Erbakan Üniversitesi.
Mümin güvenilir insandır. Güvenilir insan olmanın da birinci şartı
O
gece bir de selam indiriyorlar. Bu da çok...
Ölüler demeyin diyor Cenab-ı Hak, yani Allah yol.
Bir insanda güzel ahlaktan daha ağır bir şey yoktur diyor.
Efendim merhaba. Necmettin Erbakan Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı olarak Ramazan-ı Şerif için hazırlamış olduğumuz Gönülden Gönüle programının bugünkü konusu Sala, Salatu Selam. Ee, biz de bugünün konusuna e, muhabbeten programımızı Segah makamındaki Buhurizade Mustafa Hoca Efendi tarafından bestelenmiş olan Segah makamındaki Salatü Selam, Salatü Ümmiye olarak da anılır. Başladık. Kısaca bir sala konusuna bir değinelim. Hocalarımla bir sohbet edelim e, müsaadenizle. Sonrasında yine arada eserlerimiz ve yine bir eser icramızla e, programımızı nihayetlendireceğiz. Yine adet oluşmaya başladı. Tabii şöyle Mustafa Hocama doğru döneyim. Hocam sala şimdi normalde Osmanlı'nın ulaşmış olduğu, ecdadın ulaştığı bütün coğrafyada sala aslında e, okuna gelmiş ve gelenek haline gelmiş bir cami musikisi formu. Ama salatü selam, salatü ümmiye veya muhtelif bestelere de hesap edildiği zaman aslında Hazreti Peygamber'e salatü selam getirilmesi gereken her yerde okunabilen aslında bir form.
Biz bunu Mevlid arasında da okuyoruz, Miraci arasında okuyoruz. Ee, salatü selam getirmeyi arzu ettiğimiz her yerde okuyoruz. Yani bu kadar toplumun aslında bütün e, günlük hayatına, kültürel hayatına, sosyal hayatına, dini hayatına girmiş çok güzel formlarımızdan bir tanesi, e, tatbiklerimizden, uygulamalarımızdan bir tanesi. Nedir sala? Kelime anlamı itibariyle düşündüğümüz zaman ortaya çıkışı hangi maksatlarla okunur? Türk musikisindeki sala formları hangileridir? Ee, şöyle genel olarak bir tafsilat bilgi alalım lütfen.
Eyvallah hocam. Ee, sala, dua ve münacat anlamları var ilk başta. Tabi Kur'an-ı Kerim'de namaz olarak da geçiyor ayrıca. Bu sala kültürünü veya salat kültürünü e, biraz sonra değineceğim buna, sala mı salat mı diye. E, salat kültürünü başlatan aslında e, Allahu Teala, yani Kur'an-ı Kerim'de e, kendisi bizzat e, hepimizin bilmiş olduğu bir e, ayet. Cuma günleri hutbede okunuyor bu e, imamlar tarafından. Estağfirullah. İnna Allah ve melâiketuhu yusallûne alen nebi. Yani İnna Allah ve melâiketuhu, yani Allah, muhakkak ki Allah ve e, melekleri peygambere salat ve selam ederler, salat ederler.
Selam.
Yani orada e, ona dua ederler, onu e, anarlar anlamında e, kullanılıyor burada. Ayrıca bazı müfessirler de bunu ona destek olurlar, onu hep korurlar anlamında e, da kullanıyorlar. Ama burada e, birinci anlamı ona salat etmek anlamında. Ey müminler, siz de ona salat getirin diye ilk başta emiri zaten oradan alıyoruz biz. Bizim kültürümüze oradan girme. Ve ayrıca Peygamber Efendimiz'e hem kutsi hadis olarak da olsun hem kendi söylemiş olduğu da olsun kendisine salat getirmeyle alakalı gerçekten çok dehşet verici hadisler ve ayetler var. O hadislerden bir tanesi de Peygamber Efendimiz bu hutbede hutbe irade ederken duruyor. Orada belli aralıklarla amin amin diye söylüyor. Tabii farklı konularda e, sahabe diyor ki sonrasında ya Resulallah siz e, hutbede bir ara durdunuz ve amin amin diye üç kere söylediniz, ne oldu? E, e, çünkü sahabe öyle sahabe ki e, Peygamber Efendimizin hep gözüne bakıp duran e, kişiler yeni bir kültüre başlamışlar. Yanlış bir şey yapmak istemiyorlar. Peygamber ne demişse ne yapmışsa onu hep takip ediyorlar.
Ve anlamak istiyorlar çünkü aktarmak vazifeleri de var.
Anlamak istiyorlar tabii. Tabii tabii. Ve e, Peygamber Efendimiz söylüyor. Hutbedeyken diyor Cebrail Aleyhisselam bana geldi. E, bazı konular söylüyor. İşte onlardan bir tanesi de anne babasının yaşlılığına erişip de ona bakmayanın burnu sürtülsün dedi Cebrail Aleyhisselam. Amin dedim. E, ve sonrasında senin ismin anıldığında sana salat getirmeyenlerin burnu sürtülsün dedi. Ben ona da amin dedim. Aslında dehşet verici bir e, hadis bu.
Hı.
Yani Peygamber Efendimizin ismi geçtiğinde e, hepimize düşen bir görev. E, hatta bir emir ilk başta hem Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de belirttiği gibi Hem de Peygamber Efendimizin salat, e, bu e, salat kendisine getirilmesi gereken salatla alakalı bu hutbesinde söylemiş olduğu e, durum hakikaten bize bir e, sarsıcı bir e, durum. Ayrıca bu salatı müfessirlerin dediği gibi sadece e, ona salat getirmek, Allahümme salli ala Muhammed en kısa şekliyle değil, ayrıca ona destek olmak. Destek olmak ne demek? Peygamberi bir hayatı, peygambere olan hürmeti her zaman her yerde gösterebilmek.
Sünneti yaşatmak manasında da
Tabii sünneti yaşatmak babında yani. E, onun haricinde de e, salat ile ilgili Peygamber Efendimizin e, bana çokça salavat getirenle cennette Kevser'le birlikte olacağız veya cennette komşu olunacak gibi ne kadar çok e, salavat getirirse bir Müslüman, peygambere e, diğer ahirette ona daha yakın olunacağı düşünülüyor. Böyle bir e, kültürde de hem hadislerle birlikte başlamış. E, salat sonraki zamanlarda Peygamber Efendimiz'i çok seven e, biliyorsunuz Ka'b bin Züheyr gibi, Hasan bin Sabit gibi şairleri var. O şairleri Peygamber Efendimiz'i her zaman övmeyi seviyor. E, ve e, Peygamber Efendimiz'in e, sanat, biz de sanat icra ediyoruz. Sanatkarlara e, olan hürmeti de var. E, hatta e, anam babam sana feda olsun dediği Peygamber Efendimiz'in iki zümreden birisi sanatkarlardan birisi Seyit bin Ebi Vakkas, e, çok iyi ok atarmış. Anam babam sana feda olsun işte okunla at e, diye. İkincisi de bu eski Arap kültüründe savaşa başlamadan önce en iyi şairleri çıkarmış. Onlar bir söz e, atışı yaparlarmış. Birbirlerine şiirlerle birbirlerini yererlermiş yani. Bu manada Ka'b bin Züheyr gerçekten çok etkili birisi. Hasan bin Sabit. Onlara dermiş anam babam sana feda olsun. Sözlerinle onu yer. Çünkü e, onları yer. Çünkü senin sözün onlara ok gibidir diye. E, bu manada biz e, sanatçılara da ayrıca başka bir hadis-i şerifte de e, bir e, kaside okuyan birisi de rahmet okuyan bir Peygamber Efendimiz var. E, bu manada inşallah biz de onun e, sünnetini e, burada anlatmaya çalıştığımız bir e, mekan, bir e, zümre içindeyiz. İnşallah o rahmet bize de gidiyordur. Bu e, salat ile alakalı söyleyeceğim.
inşallah.
İşte bu şairler hem kendi döneminde Peygamber Efendimiz'i e, övmeye başlayınca e, Peygamber Efendimiz bir şiir çok hoşuna gidiyor ve hırkasını çıkarıyor. Oradaki e, Ka'b bin Züheyr olması lazım. Ona hırkasını veriyor. Sonraki şairler de e, manevi olarak o hırkayı giyebilme adına Peygamber Efendimiz'i öven şiirler yazmaya başlıyor. Bunlardan bir tanesi ve ilk başta gelen de naat. Tabi sonrasında kasideler, mevlidler, tevşihler bizim kültürümüzde olduğu gibi onlar çıkıyor.
Tevşihler.
Salat kısaca Allahümme salli ala Muhammed e, ve sahabe diyor ki ya Resulallah sana başka nasıl bir salat getirebiliriz? Daha başka var mı? Peygamber Efendimiz bugün şimdi okumuş olduğumuz Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bu e, namazlarda son tahiyyatta okumuş olduğumuz, evet, bu şekilde en uzunu ol, olduğunu söylüyor.
Evet. Tahiyyat itibariyle değil mi?
Ve sonrasında bizim kültürümüze bu salatın veya minarelerde salah okumanın e, ne zaman olduğuyla alakalı yaklaşık bin altı yüzlü yıllarda bizim kültürümüze giriyor. E, işte fetihler başlayınca Osmanlı'nın hem Mısır hem e, mübarekelerin fethiyle oralarda e, Arapların minarelerden salah okuduğuyla alakalı e, o bilgiyi görüyorlar. Yani gezilerinde veya şeylerinde görüyorlar. Sonrasında Osmanlı kültürüne giriyor. Ve ilk e, Osmanlı kültüründe de bu minarelerde okunan salatları besteleyen kişi de e, bildiğimiz gibi Hasan e, Hatip Zakiri Efendi.
Evet.
Onun e, Beyati makamında bestelemiş olduğu Cuma Bayram Salatı, Dilkeş Haviran makamında bestelemiş olduğu Cuma ve Bayram e, pardon e, Sabah Salatı, Hüseyini Cenaze Salatı.
Hüseyini salatı.
Bunlar gerçekten mihver bizim salatlarımız. Tabi sadece sala e, minarelerde okunan değil, ona hürmeten hem e, şiirler e, yazılmış o e, salat formunda.
Onları da selam. Hı hı.
E, onlar da bestelenmiş, ilahi olarak okunmuş. Biz de e, burada e, Hacı Buhurizade Mustafa Itri Efendi'nin bestelemiş olduğu ki öyle düşünülüyor, öyle zannediliyor büyük bir ihtimalle. Onun Salat-ı Ümmiyesiyle başladık inşallah.
Evet. Tabii şimdi teşekkür ederim hocam. Ee, genel bir e, bilgi takdim ettiniz.
Eyvallah.
Hazreti Peygamber'e ümmetin olan muhabbetini göstermesinin bir nişanesi salat, e, ona salatü selam getirmek.
Tabii.
Çünkü Hazreti Peygamber ümmetine çok düşkün bir peygamber. Aslında bu bir selamlamaysa, yani kul gönlündekine selamı verirse, e, bizim ahirette de hedefimiz ve arzuladığımız ona komşu olmaksa, onu tekrar cennette görmekse, aslında onun ümmeti olmaktan muradımız buysa veya ümmeti olmakla alakalı bir alamet göstermek gerekiyorsa, salatü selam herhalde bu konuda en yaygın tatbik edilen e, unsurlardan bir tanesi olsa gerek.
Onun ümmeti olmaksa bizim arzumuz. Mutlaka.
Biz burada vermiş olduğumuz selamın, yani Hazreti Peygamber'e vermiş olunan salatü selam aslında ona selamı da vermek manasında kullandığımız için biz Hazreti Peygamber tarafından da alındığını e, muhabbeten yine e, veya imanen, inancen biz bunu biliyoruz.
Evet. Tabii.
Çünkü e, Cenab-ı Hak da böyle buyuruyor değil mi? Ona salatü selam getirin. Salatü selam getirmiş olmanın, çünkü selam dediğimiz şey havada duran bir şey değil.
Bu bir emirdir. Tabii.
Mutlaka bunun bir karşılığı da var. E, alan ulaştıran mutlaka bir e, manevi bir zincirin olduğunu da e, anlamak, idrak etmek gerekiyor, idrak etmek gerekiyor.
Peki musiki formunda çok fazla sala ve salat konusunun işlendiğini biliyoruz. Başka formlar adı altında naat dedik, evet, tevşih dedik. Pek çok ilahi var Hazreti Peygamber için yazılmış olan. Ee, Hazreti Peygamber'in mucizelerine, Hazreti Peygamber'in hayatına dair yazmış olan güftelerin bestelenmiş halleri var. Onlardan bir tanesini de e, hocam sizden dinleyelim mi? Mehmet hocam.
Hüseyin-i Selam mı?
Yok, Hüseyin Sala değil hocam. Bu bir e, serbest okuyacağımız beste vardı. Eğer e,
Alemlere rahmet olan olur hocam.
o da Hazreti Peygamber için bir güfte biliyorsunuz. Üzerine e, serbest okunan bir eser.
Olur hocam.
E, birlikte de icra ediliyor ama serbest okunması da çok keyifli. E, lütfederseniz dinleyelim hocam sizden.
Deneyelim inşallah hocam. Alemlere rahmet olan, alemlere rahmet olan Ahmed Muhammed Mustafa, Hak'tan bize devlet olan Ahmed Muhammed Mustafa, Hak'tan bize rahmet olan Ahmed Muhammed Mustafa, Ahmed Muhammed Mustafa.
Alemlere vermiş şeref, alemlere vermiş şeref, Nuri Muhammed her taraf neşreylemiş dersi aref. Ahmed Muhammed Mustafa neşreylemiş dersi aref. Ahmed Muhammed Mustafa, Ahmed Muhammed Mustafa.
Bir görüşe göre, yaygın olan bir görüşe göre aslında insanın öldüğünde kılınan namazın ezanı doğduğunda kulağına okunuyor. Yani dolayısıyla insan ömrü kulağına okunan ezan ile ezanı olmayan bir namaz arasında yaşanıyor ve bitiyor. Ezan başka bir programımızın konusu. Sala bizim için çok önemli dedik. Hayatımızın her aşamasında salat, salat-ü ümmiye ve salanın okunduğuna şahit oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de vefatımızda okunacak olan bir e, sala. Hepimiz için Allah iman üzere ölmek nasip etsin inşallah. E, sala okunacak. Salanın okunmuş olduğu formlar içerisinde cenaze salası da çok önemli ve çok yaygın e, olarak tatbik edilmekte malum. Mustafa Hocam bahsetmişti Hatip Zakir Hasan Efendi'nin e, bestelemiş olduğu ve çok az örneği olan e, salalardan e, Bayati makamında var demiştik. Hüseyini makamında, Dilkeş Averan makamında okunan salalar var. Salat-ü Ümmiye'yi zaten birlikte okuduk. Ama o formlar içerisinde cenaze salası olarak Hüseyini makamındaki salanın yaygın olarak okunduğunu biliyoruz. O da çok güzel bir sala. Cenaze salasında e, normal salalardan farklı olarak ölüm ilgili ayetler, yani her nefsin ölümü tadacağıyla ilgili, dönüşümüzün Allah'a olacağıyla alakalı ayetler e, salanın içerisinde e, okunuyor. E, biz Konya'da özellikle okunan bu salanın da bir örnek olarak kayıtlara girmesini e, arzu ediyoruz. E, programımızı e, Mehmet Hocam'dan yine bir cenaze selası dinleyerek bitirmek istiyoruz, kayıtlara geçsin diye. E, o aşamaya gelmeden önce e, salaya ilişkin söyleyeceğimiz başka bir şey varsa onları da birkaç cümleyle alalım ve yavaş yavaş programı kapatalım istiyorum arkadaşlar.
En son benim aklıma gelen şöyle bir şey var hocam. Bu cenaze salatıyla alakalı. Osmanlı kültüründe bu Hüseyini cenaze salatı şimdiki gibi cenaze daha kefenlenmeden önce, daha işte namazı kılınmadan önce minarelerden biz duyuruyoruz onu. Ama Osmanlı döneminde namazı kılındıktan sonra defin yerine, yani kabristana götürürken baş tarafta bir müezzin veya imam biliyorsa onu, o başlıyormuş o okumaya.
Cemaatin tekrarıyla
Sonrasında arkadaki diğer müezzin kişiler veya bilenler o işi, o eseri bilenler de ona eşlik ediyorlarmış.
cenaze kabri götürülünceye kadar ve hatta dönüşten sonra da.
Cenaze kabri götürünceye kadar, hatta defnedilinceye kadar bunu okuyorlarmış. Ama sonraki kültürde artık e, yavaş yavaş bu değişmiş. Cenazelerin salası artık cenaze defnedilmeden önce ya da yıkanmadan önce bile verilebiliyor.
Bu
Hatta sabah veriliyor. Günde birkaç kere Konya'da duyuyoruz biz farklı yerlerde.
bugün,
Sabah namazından sonra bir başlıyor. İkindiye kadar e, devam ediyor bu salalar.
bugün daha ziyade salanın aslında ilan vasıfta olduğu için e, sala okunuyor ve sonunda evet evet yani bu e, halkı ikaz etmek, uyandırmak manasında yakın zamanda e, yaygın olarak kullanıldı ki hala seneyi devriyelerinde yapılıyor e, inşallah.
Tabii ilan durumu da var. Çünkü on beş Temmuz'da da yaşamıştık bunu, biliyorsunuz hocam. Rabbim göstermesin inşallah bir daha.
Allah devlete her türlü e, musibetten muhafaza etsin inşallah.
Zeval vermesin.
E, bir tane devletimiz var. Bunun ne kadar e, milli manevi değerlerine ve insani değerlerine ne kadar çok e, sahip çıkarsak, hıfz edersek, muhafaza edersek o kadar e, nesillerimizle alakalı, sonraki nesillerimizle alakalı daha umut var olacağız inşallah. Hepimize bu noktada vazifeler düşüyor. Sela formunu bu noktada korumak da aslında bu noktada çok önemli. Ee, biz hani biliyorsunuz Kabil Habil'i öldürdüğü zaman onu ne yapacağını bilemediğinde Cenab-ı Hak ona bir kuş göndererek ona yavrusunu toprağa gömmesini gösteriyor ve Habil'in cenazesinin naaşını, değil mi?
Örnek teşkil ediyor.
E, ortada bıraktırmıyor Allah.
Evet.
Yani sevgili kulunu. E, neticede ölüm hadisesi hayatın doğum kadar içinde olan, gerçek olan bir hadise. Bu başlayan hayat bir yerde mutlaka bitecek. E, önemli olan Hani bizim musikide de çok fazla kullanılan bir hal vardır ya, kubbede bir hoş sada bırakmak. Bu hoş sadanın içerisinde ne varsa bu bahsettiğimiz değerlere ait, bunları dillendirdiğimiz şeylerin hepsi bu hoş sadanın içerisinde kubbede ilelebet çınlasın istiyoruz. Hepimizden, her birimizden, yani bu milleti millet yapan her bir değerden. E, netice ömrü hak vaki olup da vakit tamam olduğunda da okunacak olan selaya da bir örnek teşkil etmesi manasında biraz önce söylediğim üzere kayıtlara da geçsin diye Mehmet Hocam'dan bir cenaze selası e, isteyelim. Bununla da bugünkü programımızı nihayete erdirmiş olalım. Hoşça kalın efendim. Sağ olun.
Salat. Salat. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صلاة كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. صلاة صلاة صلاة. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. صلاة صلاة يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين.
وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.